Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle beraber yeni bir çalışma daha öğreneceğiz. Umarım ki faydam vardır. Yine bir arkadaşımız istemiş. Nindiri halay havasının notalarını istemiş. Biz diğerini verdik. Notalarını çıkardım, yazdım. Sizlerin yapacağı bir şekilde umarım ki sizlere faydam oluyordur. Kanalımıza abone olursanız çok çok da sevinirim. Dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım ki faydam oluyordur. Şimdi bunu bakın, ışıkta biraz görüntü kaybına neden oldu. Bakın böyle göstereyim size. Ben böyle bir şey çıkardım, yazdım. Sizler de bundan yavaş yavaş böyle yapmaya çalışın bir şekilde. Bakın kısa bir şekilde yazdım. Hepsi sadece bu. Diğer süslemelerini tamamıyla kendiniz yapmanız gerekiyor. Bakın orada. Şimdi bunu ağır ağır buradan size göstereceğim. Sizler de yapmaya çalışın. Bunu yazın isterseniz. İmkanlarımız ancak bunlara el veriyor. Daha bir şeylik yapmak isterim. O da ileriki zamanlarda yaparsam daha kolay bir şekilde notaları size göstermeye çalışırım yani. 1, 2, 3, 4. Yine bir halay ritmi 102 metronom kullandım. Buradaki şeye de dikkat etmemiz gerekiyor tabii bu arada. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. Şimdi şunun notasına bir bakalım nasıl gitmiş burada. La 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 do la la do la la si la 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 do la la do la la do re si. Bakın ilk baştakini bir göstereyim size şuradan nasıl gittiğini. Tabi ışıkta görüntüyü engelledi biraz. Bakın orada la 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 do la la do la la do re si. Bakın la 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 do la la do la la do re si. İlk başı bu şekilde. La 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 do la la do la la do re si. Diğeri si do re re si do si si la la. Bakın bunları şimdi notalarını da göstereceğim. Tuşlarda basacağım yani. Ankara denilen bir notalar var, onlar üzerinde tamamıyla. La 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 do la la do la la do re si. Bakın la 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 do la la do la la do re si. Si do re re si do si si la la. Böyle ağır ağır yapmaya çalışın bir şekilde. Şimdi nerede bizim la? Bakın o ilk baştaki la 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 do la la do la la si. Bakın la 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 do la la do la la do re si. Bakın ilk baştaki la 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 do la la do la la do re si si do re re si do si si la la. Böyle basit bir şey tamamıyla. Süslemelerini tamamıyla kendiniz yapmanız gerekiyor. Benim gösterdiğim her zaman tamamıyla kendi mantığım. Herkesin kendine göre bir mantığı vardır. Onu tamamıyla kendiniz yapmanız gerekiyor. Yani onu söylemiş olayım. La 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 do la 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 do la la do la la do re si si do re re si do si si la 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 do la la do la la do re si si do re re si do si si la la. Böyle yapın. Bunu yalnız ritimle yapmanız da daha faydalıdır. Bakın ilk başta böyle melodisini basmaya çalışın bir şekilde. Ondan sonra diğer şekilde çalmaya çalışın. La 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 do la la do la la do re si si do re re si do si si la la. Böyle yaparsanız zamanla da daha iyisini yapmış olursunuz umarım ki.
Bu arada işten güçten dolayı da bazı istek çalışmalarınızı halen yapamadık. Yerine getiremedik. Umarım ki bize kızmıyorsunuzdur. Zamanımız olduğu sürece sizlere böyle yapmaya çalışacağız notalarını. Bizler de sesimizi geliştirdikten sonra inşallah işimizin başına en kısa sürede dönmeye çalışacağız. Bakın. La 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 do la la do la la do re si si do re re si do si si la la. La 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 do la la do la la do re si si do re re si do si si la la. Böyle yaparsanız zamanla da daha iyisini yapmış olursunuz. Böyle ritmi biraz yavaşlatalım. Bakın. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. La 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 do la la do la la do re si si do re re si do si si la la. La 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 do la la do la la do re si si do re re si do si si la la. Böyle yaparsanız zamanla da kendiniz daha bir iyi şekilde yapmış olursunuz diye düşünüyorum. Notayı tekrardan size göstereyim burada. Bakın. Nerede notamız burada? La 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 do la la do la la do re si si do re re si do si si la la. La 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 do la la do la la do re si si do re re si do si si la la. Böyle yapın ya. Zamanla da daha iyisini yaparsınız umarım ki. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Bunu metronom la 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 do la la do la la do re si si do re re si do si si la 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 do la la do la la do re si re si do si si la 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 do la la do la la do re si do re si si do re re si do si si la la. Böyle ağır ağır gidiyor. Böyle yapın, zamanla da daha iyisini yaparsınız umarım ki. Şöyle bir ağır ağır yine çalayım buradan. 1, 2, 3, 4.
Sonra hızlandırın. Ta hızlandırabildiğiniz kadar. Sonra yine hızlandırın. Böyle ağır ağır çalışmanızı yapın. Zamanla da kendiniz daha iyisini yaparsınız umarım ki. Şimdilik anlatacağım bu kadar. Herkese kolay gelsin demeden önce kanalımıza abone olursanız sevinirim. Dilimin döndüğü kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizlerin de bana destek vermesini isterim. Kanalımıza abone olursanız çok çok da sevinirim. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.